Oturtturan ve şimdilik tek başına yok eden, efsane yapacak eden yabancı. Aha, yeni karakterimiz.
Wait, that's...
Böyle bu
Sciel?
What?
ne?
How?
Nasıl siz çocuklar hayattasınız?
You guys? You're alive! I thought I was the only one left.
Geriye kalan tek kişi ben olduğumu sanıyordum.
I knew you were resourceful.
Becerikli olduğunuzu biliyordum.
How did you get here?
Buraya nasıl geldin? Hey insanlar, biraz dur.
They're expecting a bit of a show. Shall we?
Ne dersin? Vay, 3 vs 1 mi?
Ready to parry.
Oo, eşya. Oğlum hiçbirini saptıramadık lan.
On me. Wasn't so bad.
Pekala. O kadar da kötü değil.
Yeah, it really just felt like meeting old people.
Evet, sadece can.
So it wasn't so bad.
Kötü değil de.
Am I one of those old people?
Ben de yaşlardan biri.
One day, I hope.
Bir gün umarım.
Hey, how'd you end up here?
Oh,
Plajdan sonra buraya çok uzak olmayan tuhaf bir sarı orman buldum kendimi.
after the beach, I ended up in an odd yellow forest, not too far from here. Had to dodge a few Nevrons, but luckily I met a Gestral who guided me here.
Birkaç dönem sığınmak zorunda kaldım. Bunun neyse ki ben buraya yönlendiren ya siz?
What about you?
Well, I woke up
Bir şelalenin yanında uyandım ve
next to a waterfall and
We can talk later.
sonra konuşuyoruz.
Let's get back to Golgra.
no time to lose.
Kaybedecek zamanımız yok. Anlatamazdım.